Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. E, bugün çarşıya ineceğiz. Bir pazar alışverişi yapacağız. Fiyatları karşılaştıracağız. Köylü pazarı ya da köylü gibi görünen e, insanların ne fiyatlara neler sattığını beraber göreceğiz, inceleyeceğiz. Bir de markete gideceğiz. Onun öncesinde ben buradan geçerken biberiye ağacı gördüm. Rosemary halk arasında biberiye denir. Rosemary diyoruz. Bakın bunlar soslara, yemeklere. Şöyle yakın çekim yapabiliriz. Bakın her taraf biberiye dolu burada. Mis gibi kokuyor. Bunlar şöyle e, yemeklerin içine, makarnalara, soslara, çayı da oluyor bunun. E, çok harika böyle e, sindirim sistemini e, düzenleyen bir e, yapısı var bunun. Kokusu da çok iyi. Böyle kekikten biraz daha böyle ağır kokuyor. Bunu yıllardan beri kullandığım için size de tavsiye etmek istedim. Bu da zaten yolun kenarında bir yerde. Herhalde belediye ekmiş buraya. Ama insanlar bunun kıymetini tabii ki bilmiyor. Yani bunu bakıp bakıp geçiyorlar. Ben buradan her geçişimde böyle iki üç dal alıp evde çayıma ve yemeklerime kullanıyorum. Siz de görüyorsunuz zaten. Bunu da böyle bir belirtmiş olalım.
Domates ne kadar olacak ablacığım?
Bir kilo ondan, yarım kilo da patlıcan.
Salata.
Salatalık da sen onları koy, ben alırım.
Yok, altına domates koyacağım da üstüne ondan dedim. Yarım mı olacak?
Yarım ondan.
Zaten ikisi de fiyatı aynı.
Ne kadar fiyatları?
yedi lira.
Size sağ olun.
Size ne domates de mis gibi koktu.
Veriyor abla, veriyor.
Hmm. on üç lira böyle.
Tutsana şunu şöyle. Böyle tutar.
on üç lira. Heh.
on üç lira. Salatalık bir kilo.
Şengül gel gel Şengül. Gel tatlım. Gel, gel, gel. Yetişiver. Al salata ver.
İç içe olmayalım diyorum bak.
Ya bir şey olmaz.
Bu bir kilo mu oluyor?
Bu on iki lira. Kaç verdin?
Salata bir kilo mu oluyor?
Bir kilo.
on beş, yirmi, kırk, şöyle elli. Buyurun. Şöyle de alın paranızı. Çok teşekkür ederiz. Domates de vereyim size.
Yarım kilo da yeşil biber.
Gelin.
Onu bir kilo tart, üstüne de yarım kilo biber atın.
Domates de vereyim. Bir kilo. Ne oldu? Gel domates vereyim gel. Ya domates size olur mu? Haftada dört gün boyunca ne yiyeceğiz evde?
Abla şunu bir yarım yapsana. Abla.
Eh.
Bir buçuk yap beyefendi bey.
Bak bak şu domatese bak. Bak. Öyle aslında öyle kötü bir domates değildir. Şunu vereyim ablacığım sana.
Ne kadar domatesin abla?
Ne yaptı?
Heh, bir kilo gördün mü? Yedi biberin içinde.
on dört oraya yaptı.
Onun üstüne o yakışır.
Burası ne yaptı abla?
on üç lira sen.
on dört, on üç, yirmi yedi abla.
yedi lira.
üç lira ver abla oradan bana.
Markette soğan üç doksan beş.
Patlıcan daha ucuzmuş ha.
Domates dört. Biz kaç aldık?
yedi liraya aldın sen.
Köylüden.
Köylüden yedi liraya aldım, burada dört lira.
Arkadaşlar köylü dediklerimiz, köylü dedik, bağrımıza bastık. Bakın burada dört lira. Burada üç doksan beş. Biz patlıcanı daha pahalıya aldık.
Köylüden yedi liraya aldım.
Demek ki köylüyüm diye yutturuyorlar kendilerine. Ne alacağız biz şimdi? Şöyle gezelim biraz.
Yok.
Aa, yoğurt reyonu burada. Evet, yoğurtlar burada.
Ne yapalım biliyor musun? Şunu alalım. He?
Onu mu alalım? Ne o? Dost olan.
Büyük alalım, sana yetsin yani.
Ne kadarmış o? on lira.
on lira. He?
Bu yedi lira. Litre olarak iki buçuk. Tamam.
Alayım mı?
Onu al. Na, tamam onu alalım.
İstersen ufak alalım. Sen bilirsin. Şunlar var.
Nasıl yani ufak? Aha. Şu da aynı marka ama.
Yoğurt alıyor mu?
Dost.
Bunlar aynı marka.
Hı?
Al bunu, al bunu. Çok büyük almamıza gerek yok.
Tamam.
yedi lira kırk beş kuruş.
Tamam. Ne?
Şu peynir yirmi lira mı? Spangre. Markette kuyruk. Marketlerin içinde, marketlerin içeriden dışarıdan her yerden kuyruklar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.